Hepinize merhaba arkadaşlar. Bulunmaz YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Türkçe bir video ile karşınızdayız. Kanalda hep İngilizce, Rusça, Arapça, hatta Çince farklı dillerde videolar çekiyoruz. Zamanımız oldukça, buna uygun ürünümüz oldukça Türkçe videolarda çekiyoruz. Türkçe video az çekmemizin sebebi ne? Zaten birçok ürünümüz Türkiye'de çok iyi tanınıyor, kullanılıyor. Ustalarımız sağ olsunlar bizim bütün makinelerimizi Türkiye'nin her yerinde kullanıyorlar, hakkını veriyorlar. Bu yüzden teknik bilgiyle ilgili çok fazla video talebimiz açıkçası olmuyor. Ama bu freze kalemi farklı bir konu. Bu kalemin Kuyumcu kentte, özellikle Maraş'ta çok ciddi kullanım var ama biz bu kalemle ilgili, tamam biz bu diğer ürünlerimizi biliyoruz, kullanıyoruz ama bunlarla ilgili biz bilgi istiyoruz, bunları öğrenmek istiyoruz diye çok fazla talep aldık ve bu kalemin en önemli özelliği sadece mikromotor ve küçücük kalemler küçücük olduğu için maliyetleri de çok düşük. Bunları kombine edip çok farklı seçenekler yapabiliyorsunuz. Bilezik, alyans, kolye ucu ne üretiyor olursanız olun bunları ürünlerinize kombine edip kullanabiliyorsunuz. Bu yüzden çok yaygın bir kullanım alanı var. Şimdi ben freze kalemiyle ilgili size dört tane videoluk bir seri hazırladım. Bu seride dört video olacak. sekiz tane kalem hazırladım. Burada ikili kombinasyonlar halinde bunları kombine edip size nasıl farklı modeller yapacağınızı anlatmaya çalışacağım. Bir tane video hazırladık. Zaten YouTube kanalımızda görebilirsiniz. Diğer videoların da ben linklerini hem yukarıya koyuyorum hem videonun sonuna da tekrar çıkar. Bunları da izlersiniz ilginizi çektiyse. Sorularınız olursa mutlaka yorumlarda yazın. Farklı modeller görmek istiyorum. Farklı kombinasyonlar yapabilir misin? Bunları ben size tekrar video halinde yapmaya çalışacağım. Çünkü bu bayağı vakıf olduğumuz, hakim olduğumuz bir ürün. Bunları hızlıca videolarını çekip size atabiliyorum. Çekinmeyin, sorun, yorumlara yazın. Bunları ben hiç yanıtlamama gerek yok. Yeni videolar yapıp atacağım. Bu videoda iki tane kalem kombine edeceğim. Bir tanesi P C D gökkuşağı kalem, ikincisi de bildiğimiz elmas kalem iki bin yüz kırk. Yalnız gökkuşağı kalemle ilgili burada bir fark görüyorsunuz. Bu kalem biliyorsanız bu kalemde normalde bir tane kafa oluyor. Bu bunun yeni versiyonu. Gerçi bir iki yıldır sattığımız bir ürün ama yeni versiyonunda iki tane kafa var. Bu şekilde kalemin hem ömrü uzamış oluyor hem de aynı vuruşla iki kata efekt yapıyorsunuz ve daha farklı bir görünüm oluşmuş oluyor. Diğer kalem zaten iki bin yüz kırk standart kalemimiz. Şimdi ben zemin kalemle başlıyorum. Arkadaşlar kalemi ne dibine kadar ne çok dışarıda takıyoruz ki titreşim olmasın. sekiz milim benim için iyi bir ölçü. Kimisi bunu beş milim kullanıyor. O daha sağlıklı oluyor ama bazı engeller getiriyor. Çünkü bilezik çalışacağız. beş milim de buraya vurabilir. Ben sekiz milim tercih ediyorum. bir santimin altında. İki kere kapatıyoruz. Bizim mikromotorumuzun özelliği iki T R. Birincisi kapanışı yapıyor. İkincisi de güvenlik geri açılmasına engel oluyor. Birkaç güvenlik önlemi daha var bizim bulunmaz mikromotorda. Onları da diğer videolarda anlatırım. elli bin devir hızı olan bir makinamız var. Bu makineyle ilgili bir sır vermek istiyorum. Bu makineden daha fazla verim almak istiyorsanız, uzun yıllar kullanmak istiyorsanız bunu kırk beş binde çalıştırmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi biz bu makineyi satmayı çok isteriz tabii ki. Ben isterim ki daha fazla alın ama bu kırk beş binde çalıştığınız zaman hem makinenin ömrü uzuyor hem de kırk beş ile elli bin arasındaki küçük fark ürüne yansımıyor. Dolayısıyla siz hiçbir fark oluşturmadan makinenin ömrünü bayağı fark edecek kadar uzatmış oluyorsunuz. Bunu zaten bizim pazarlamacı arkadaşlarımız da size sık sık söylüyorlar. Belki de söylemiyorlar. Bunu zaten size videolarda sık sık söylüyorum. Bu önemli bir detay. Ama eli de çalıştırırsanız da olur. Ben kırk beşten devam edeyim. Arkadaşlar bugün bileziğim kısıtlı, o yüzden bir bileziğe iki model yaptım. Diğer videoda cam kırığını işledik. Diğer videonun linkini de yukarı koyuyoruz. Oradan bakarsınız. Şimdi burada gökkuşağı modelini elmasla kombine edip bu bileziği tamamlayacağız.
Bakın burada ilginç bir durum oluştu. Bunu size göstermem güzel bir fırsat oldu. Yakından baktığın zaman çizgiler düzgün gitmiyor. Bu çizgilerin normalde dümdüz inmesi lazım. Şimdi benim elim soğuk. Bu birinci sebebi. Ama ikinci sebebi, az önce dedim ya, bu ürünü çok fazla içeride kullanırsanız kalemi ucu değer, şurası değer. Az önce öyle bir şey oldu. O yüzden ben sekiz milim dedim ama biraz on on iki milim seviyeye çıkartacağım. Çünkü bu bilezik on beş milim bir bilezik. Burada biraz daha çıkarmam daha doğru bir kullanım oldu. Şimdi zaten çizgilerin düzleştiğini fark edeceksiniz. Gökkuşağı kalemiyle düz çizgilere devam ediyorum. Daha sonra bunların arasında elmasla kombinasyon yapacağım. Çok hoş bir görüntü oluşacak. Arkadaşlar gökkuşağı kalemiyle ilgili şöyle bir durum var. Bu kalemin adı neden gökkuşağı? Çünkü P C D dediğimiz sanayiden gelme bir malzemeyle yapılıyor ve bunlar aslında sıkıştırılmış elmas. Bu elmaslar sıkıştırıldığı için gözle göremiyoruz ama küçük küçük içinde kalemler olduğunu düşün. Her bir kalem biri böyle kesiyor, biri böyle kesiyor ve biz baktığımız zaman bu gökkuşağının yedi rengini oluşturup bize rengarenk bir efekt veriyor. Bu kalemin bugünlerde yeni yeni duymaya başlayacağınız başka bir versiyonu var. Aslında bu kalemle hiç ilgisi yok. Farklı bir teknoloji, farklı bir makine ama rengarenk efekt çıkartıyor. Bunun piyasada farklı adları var. Çok yeni bir ürün. Sanıyorum ki bir yıl olmadı geleli. Bizim de üzerinde çalıştığımız bir ürün. Uygulaması kolay değil. Bu yüzden bir eğitimden geçmek gerekiyor. Bu yüzden bizim hemen alıp kullanıp diye satmaya başlayacağımız bir ürün değil. Fakat bizim İzmir'de bir kuyumculuk okulumuz var. Yeni oluşturduğumuz, yeni yeni ayaklanmaya başlayan bir oluşum. Yakında zaten bununla ilgili de eğitim programları, ücretli eğitimler var, ücretsiz eğitimler var. Değişik versiyonlar, değişik uzunluklarda. Bu eğitimleri de anlatacağım. Bu yeni versiyonda inşallah bütün arkadaşlarımıza yayacağız. Bütün bilezik, alyans, farklı ürünler, küçük, ince ürünler. En önemli özelliği keserek yapmıyor. Üzerinde dalga oluşturuyor. En ince ürünlere bile çalışabiliyor. Videolarımızı izlemeye devam edin. Bununla ilgili de ben size tekrar video atacağım. kırk beş bin devir hıza dönüyorum. Bileziği gökkuşağı kalemle bitiriyorum. Arkadaşlar birinci operasyonu bitirdik. Gökkuşağı kalem kullandık. Üzerine mat bir görüntü oluştu. Yakından bakarsanız bunun üzerine gökkuşağı renklerini görürsünüz. Fakat ben sarı üzerinde çalışıyorum. Altın üzerinde çalışsaydım çok daha renkli bir yapı olacaktı. Bu yüzden on dört ayar on sekiz ayar fark etmiyor. Sadece yirmi iki ayarda bildiğim kadarıyla bu efekt biraz düşüyor. Altın renginden dolayı gökkuşağı renkleri biraz zayıflıyor. Ama on dört ile on sekiz ayarda çok güzel sonuçlar aldığımızı çok iyi biliyorum. Şimdi kombinasyona elmas kalemle devam edeceğim. iki bin yüz kırk kalem. Bu kalemin iki tane fiyat opsiyonu var. Bunu satışçı, pazarlamacı arkadaşlarımıza arayın. Telefon edin. beş yüz on üç kırk yedi otuz iki sıfır iki yüz on iki İstanbul'da Gedikpaşa'dayız. Çembertaş. Kapalı Çarşı, Kuyumcu Kent'te de var. Ama isterseniz kargo ile de yollayabiliyoruz. Her şey var.
E, bu kalem iki versiyonu var. İki fiyat avantajı. Yeni başlıyorsanız biraz daha ucuzuyla başlayabilirsiniz. Çünkü yeni başlayan arkadaşlarımızın kırma ihtimali oluyor. Biraz daha profesyonelleşince daha iyi versiyonlarını kullanabilirsiniz. Bunu siz karar verirsiniz. Şimdi bununla son dokunuşu yapıyoruz. Fazla bir zaman almayacak çünkü çekme yapacağız. Tek tek atmayacağız. Tek tek uğraşmayacağız. Bu gökkuşağı kalemle kombinasyon bittiğinde de çok farklı bir efekt oluşmuş olacak. Zaten oluşan farklılığı çok iyi göreceksiniz videoda da. Düz kesimler yapıyorum. Bu çizgileri isteğinize göre daha sağa sola kaydırabilirsiniz. S şeklinde yapabilirsiniz. Daha dümdüz yapabilirsiniz. Pazarınız, ürününüz, müşteriniz hangisini istiyorsa istediğiniz kombinasyonu kendiniz yaparsınız. Tamamen el yeteneğine dayalı. Yeteneğiniz iyi ise bir haftada, hani böyle el işlere çok alışkın değilim diyorsanız bir ayda bunu öğrenip kullanmaya başlarsınız diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar modelimizi bitirdik. Burada da canlı yayınımız var. Hem Instagram'da hem Facebook'ta canlı yayın yapıyoruz. Bu yayınları sık sık yapıyoruz. Eğer takip ederseniz bizi hem takip edin hem bu canlı yayınları izlerseniz farklı ürünlerimizle ilgili de bilgi alabilirsiniz. Burada modeli tamamladık. Yakından bakalım. Gökkuşağı kalemle çizgileri yaptık. Ardından iki milim yüz kırk standart elmas kalemimizle tamamladık. Arkadaşlar bu freze kalemi ürünümüz mikromotorla yapılıyor. Mikromotor bu adaptör ünitesi, kabloları, pedalı. En önemlisi motor zaten bunun içinde. El frezesi, onu koyduğumuz yer hepsi paket haline geliyor. Yaklaşık dört kiloluk bir paket. Uygun bir fiyatı var. Çok yüksek değil çünkü çok fazla sattığımız bir ürün. Bunda iyi bir fiyat yakalayabiliyoruz. Yani çok fazla satılan, dünyanın her yerine gönderdiğimiz bir ürün. Kalemleri set haline satıyoruz. otuz altı kalemlik bir setimiz var ama set haline almak zorunda değilsiniz tabii ki. E dediğim gibi üç yüz civarında bir kalem versiyonumuz var. Kalemleri tek tek beğenip alabilirsiniz. İster beş on tane alır başlarsınız, ister iki tane alıp başlarsınız. Bugün yaptığım gibi iki taneyle güzel bir model. Hatta başka modeller de yapabiliyorsunuz. İsterseniz yüz tane alırsınız. Tamamen işinize, işinizin boyutuna, belki geniş büyük bir fabrikanız var, birkaç tane motor alıp kalem bölümünüze koyarsınız. Belki bir tane alırsınız, böyle deneysel bir şeyler yaparsınız. Bu freze kalemiyle ilgili çok fazla seçenek size sunuyoruz. Dediğimiz gibi İzmir'de bir de eğitim merkezimiz var. Buraya da ücretli ücretsiz farklı programlarımız var. Hem videoyla eğitim alabilirsiniz. Gidip orada eğitim alabilirsiniz. Bir gün, bir hafta, bir ay farklı eğitim programlarımızda eğitim alabiliyorsunuz. Bu mikromotor dışında size diğer ürünlerimizden de bir ufak bahsedeyim. Kapalı Çarşı'daki showroom'umuzdayız biz. Burada bazı çalışmalarımız burada yapıyor. Yine bu binada bir ihracat bölümümüz var. Yine bu binada kalem üretim yerimiz, kalem fabrikamız bu binada. Bir tane Kuyumcu Kent'te var, bir tanesi burada. Ana makinalarımızın showroom olarak da burayı kullanıyoruz. Burada Banglemaster, sanıyorum ki son iki sene en çok satan makinamız on iki eksenli C N C makine. Bildiğim kadarıyla Türkiye'de bunu yapan yok ya da yeni yeni yapmaya çalışan, yapan arkadaşlar var. Birkaç tane firma var zaten, hepiniz biliyorsunuzdur. on iki eksen özelliği ne demek? Bu kafa tamamen içeri girip çıkabildiği için makineyi adeta böyle bir insan kolu gibi her yöne çalıştırabiliyorsunuz. Bu da Çok zengin model yapmanızı sağlıyor. Bu farklı versiyonları var. sekiz eksen, dokuz eksen, on, on bir ve on iki eksen olarak her türlü özelliği var. P C kontrolü de kullanıyor. Burada yine çok satan bir ürünümüz dört eksenli bir C N C makinemiz var. Bu biraz daha alyans odaklı bir makine ama yine bilezik, kolye ucu, düz parçalarda da kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında çift kafa makinemiz var. Yılların, buna ben artık Renault Toros demeye başladım. Yılların çift kafası. Biz birkaç yıldır üretiyoruz ama bu çok eski bir model. Tabii biz yeni üretimimizle beraber farklı güncellemeler yaptık. Bunları da bir gün inşallah showroom'umuza gelirseniz size anlatırız. Tornalarımız var. Bu bilezik büyütme makinelerinin oval, kare, farklı formlarda bilezik, alyans, kuyumculuk üretimi ile ilgili çok fazla seçeneğimiz var. Tabii ki burada da modellerimizi görebilirsiniz. Marka tescil belgemiz var. Onu da göstermek istiyorum. Bunu da bonus olarak gösterip ben videoyu kapatıyorum. Sıkılmaya başladınız. Gördüğünüz gibi her sınıfta moda, tekstil, akaryakıt, inşaat, her sınıfta tescilimiz var. Arkadaşlar inşallah bu modelimizi de beğendiniz. Gökkuşağı kalemi ile elmas kalemi kombin ettiğimiz model. Dediğim gibi ben başka kalemler de ayırdım. Diğer videoları da çekmeye devam edeceğiz. Sorularınız olursa mutlaka arayın. Telefonumuzda yazıyorum aşağıya. Bizi YouTube'da takip etmeyi unutmayın çünkü sürekli her hafta bir iki tane video atıyoruz. Farklı modeller öğrenebilirsiniz. Ee, Instagram'da, Facebook'ta da takip ederseniz oraya da direkt modelin kendisini atıyoruz. En azından sizin işlerinizle ilgili fikir olur. Farklı modeller geliştirirsiniz. Çok teşekkür ediyorum bize zaman ayırdığınız için. Tekrar diğer videolarda görüşmek üzere.